Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Fıkıh ile inanç arasındaki irtibata Kur'an-ı Kerim'den örnekler veriyorduk. Dokuzuncu örneğe geldik. Yani İslam fıkhı ile İslam akidesi, inancı arasındaki bağlantı olduğuna dair dokuzuncu ayet. Dokuzuncu örnek. Hadda alel ameli ve ahatahu bisiyacin mineşşuuri bil murakabetil ilahiyyeti ve şuuri bil mes'uliyeti. Hadda yani Allahu Teala teşvik etmiştir. Hadda teşvik etmiştir. Alel ameli, amel etmeye teşvik etmiş. Allahu Teala kullarını amel etmeye teşvik etmiştir. Amel edin demiştir. Bakın ayet-i kerimede Kâle Teala ve kul, de ki, yani Peygamber'e hitaben Allah diyor ki, de ki i'melû, amel ediniz. Bakın burada amele teşvik etmiş. Yani i'melû ma teşâûne minel a'mal. Dilediğiniz ameli yapın. İstediğiniz ameli edin, yapın, işleyin. Bak bu şekilde ne yapmış Cenab-ı Allah? Hadda alel ameli. Amele e, teşvik etmiştir Allahu Teala. Ve ahatahu, ohu amele dönüyor. O ameli kuşatmıştır. Allah o amelin de etrafını kuşatmış. Neyle kuşatmış? Bisiyacin, bir çit ile. Hani çit var ya, duvar. Bir şeyin etrafını böyle, mesela diyelim ki örneğin şunun etrafını şöyle kuşatırsın, çit öre, örersin. İşte Allahu Teala da burada o amelin etrafına bir çit örmüş. O çit hangi çittir? Onun sıfatı ki mineşşuuri bil murakabeti, yani o siyacin sadirin mineşşuuri, o şuur da bil murakabetil ilahiyeti. Murakabe gözetim, yani ilahi, Allah tarafından gözetim altında olduğunu hissetme hissetme çiti. Yani insan hangi ameli yaparsa yapsın sürekli Allah beni murakabe ediyor. İlahi bir murakabe. Allah beni gözetiyor. Bu şuur, işte o, o çit işte bu şuurdur yani ha. O bahsettiğimiz çit işte bu şuurdur. İşte böyle bir çit, böyle bir e, şuur yani. Böyle bir şuurla ne yapmış? O ameli kuşatmış. Yani biz hangi ameli yapalım, hangisini istersek yapalım, şunun farkında olalım. Allahu Teala o yaptığımız amelin farkındadır, onu görüyor. O ve şuuri, bu da atıf buraya, bil mesuliyeti, mesuliyetinin farkında olma çitiyle kuşatmış.
Allahu Teala kullarını amel etmeye teşvik etmiş ve o ameli, o ameli e, mesuliyet ve ilahi murakabe şuuru çitiyle de kuşatmıştır. Kâle Teala, Allahu Teala şöyle buyuruyor bakın ayet-i kerimede. Ve kul i'melû, yani i'melû mâ teşâûne minel a'mâli. Dilediğiniz ameli yapın. Dilediğiniz ameli işleyin. Feseyarallahu, Allahu Teala biliyor. Yani e, Allahu Teala e, görüyor amelekum. Sizin amelinizi Allahu Teala görüyor. Artık o ameliniz hayran kâne ev şerren. Ameliniz hayırlı bir amel olsun, şer olsun fark etmez. Hangi ameli yaparsanız yapın, Allahu Teala o amelinizi görüyor. Ve Rasuluhu, ve Allah'ın Resulü de yaptığınız amelleri görüyor. Vel mu'minune, ve müminler de yaptığınız ameli görüyor. Yani hangi ameli yapıyorsanız yapın, ister gizli yapın, ister aşikar yapın. Allah zaten o amelinizi biliyor, zaten ondan haberdar, zaten görüyor. Müminler ve Allah'ın Resulü de illaki ondan haberdar olacaktır yani. Onu gizleyemezsiniz. وَسَتُرَدُّونَ, işte burada e, tahvif ve tehdit vardır. Yani yaptığınız amellere dikkat edin. Çünkü hangi ameli yaparsanız yapın illaki Allah-u Teala haberdardır. Allah'ın Resulü haberdar olacak ve müminler de ondan haberdar olacak. Allah onlara da bildirecektir. O yüzden hayırlı ameller işlemekte acele edin. Şer amellerinden de kaçının. وَسَتُرَدُّونَ اِلَى عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ. وَسَتُرَدُّونَ, siz döndürüleceksiniz. Tabi ey ba'del mevti yani ha. Ölümden sonra, ölümden sonra döndürüleceksiniz. Kime döndürüleceksiniz? İlâ alimil gaybi ve şehade. Gayb ve şehadeti bilen, yani Allah-u Teala'ya. İşte Allah-u Teala ki gaybi ve şehadeti bilir. İşte Allah'ın huzuruna çıkacaksınız. Ölümden sonra Allah'ın huzuruna çıkacaksınız. O feyunebbiukum, Allah-u Teala size bildirecek. Yani yuhbirukum, yuhbirukum size bildirecek. Bima kuntum ta'malun. Yani bima kuntum ta'malun fid dünya yani ha. Dünyada işlemiş olduklarınızı hepsini size bildirecek. Dünyada şu ameli işlediniz, şunu yaptınız, bunu yaptınız. Bütün hepsini size bildirecek.
Ve seturaddûne, döndürüleceksiniz ila alimil gaybi, yani ilellezî ya'lemu, o kişi ki biliyor e, gayb, yani ma tusirrûne, gizlediğiniz şeyleri, ve şehade, yani ve ma tu'linunehu, yani o aşikar ettiniz, açığa vurdunuz. İster aşikar, açık, aleni olsun, ister gizli olsun. Yaptığınız her şeyi bilenin huzuruna çıkacaksınız. Yani Allah'ın huzuruna çıkacaksınız. İşte o yüzden işlediğiniz amellere dikkat edin. Hayır amellerinde acele edin. Şer amellerinden uzak durun. Yarın ölümden sonra her şeyi bilen, gizli ve açığı, her şeyden haberdar olan Allah'ın huzuruna çıkacaksınız. Feyunebbiukum, ve o da sizlere bildirecektir. Bima kuntum ta'melun. Yani dünyada işlemiş olduğunuz bütün amelleri hepsini size bildirecektir. Tevbe suresi yüz beşinci ayet. Allahu Teala bizleri amellerimizin şerrinden muhafaza etsin ve bizlere e, her daim hayırlı ameller yapmayı nasip eylesin. Ve böylelikle fıkıh ile İslam akidesi arasındaki bağlantıya Kur'an-ı Kerim'den örnekler bitmiş oldu. Dokuz tane örnek vermiş olduk. Ve hakeza, ve aynı bu şekilde, yani hep fıkıhla İslam akidesi arasında bir bağlantı e, olduğuna dair sürekli, yani e, herkesin bu şekildedir. Yani Kur'an'da illaki ne kadar bir fıkıh meselesini görürsen illaki onunla bir yani e, akideyle bir alakası vardır yani ha. Yani fekallema, azınlık, az olarak tecidi bulursun, az karşılaşırsın hükmen bir hükümle, o hüküm ki min ahkami dini, dini e, dinin hükümlerinden herhangi bir hükümle fil Kur'an'ı, Kur'an-ı Kerim'de dinin hükümlerinden bir hükümle az karşılaşırsın ki illa ve huve, ancak ve huve o hüküm makrunun bil imani billahi, Allah'a imanla bağlıdır. Yani Kur'an-ı Kerim'de dinin ne kadar hükmü varsa hepsini incele, illaki o, o hükmün Allah'a imanla bir bağlantısı var. Veyahut da ve murtabitun, bağlantılıdır o hüküm bi erkanil akidetil İslamiyeti, İslam akidesi rükünleriyle, mesela ahirete iman vesaire gibi rükünlerle illaki bağlantısı vardır yani.
Az olarak yani illaki azdır ki yani karşılaşmayasın böyle bir şeyle. Yani muhakkak ki e, sürekli hep böyle göreceksin Kur'an-ı Kerim'i incele. Ve bihâzâ yani ve bihâzel irtibati, hani bu fıkıhla bu hani e, İslam akidesi rükünleri arasında hep bağlantı olduğundan dolayı iktesebel fıkhul İslamiyyu, bu İslam fıkhı elde etmiştir. İktesebe elde etmiştir. Bu irtibatla İslam fıkhı elde etmiştir. Kadaseten diniyeten, dini bir kutsiyet elde etmiştir. Yani dini bir temizlik, dini bir bereket, kutsallık elde etmiştir bu irtibat sayesinde. Çünkü İslam fıkhı sürekli İslam akidesi rükünleriyle, Allah'a imanla sürekli bağlantılı olduğundan dolayı dini bir bereket elde etmiştir bu İslam fıkhı, bu şer'i hükümler. Ve kâne lehu, kâne olmuştur, lehu bu e, İslam fıkhı için olmuştur. Sultanun ruhiyyun, sultanun kuvvetun ruhiyyun, yani ruhiyyun e, dini yün anlamında. Dini bir kuvvet onun için olmuştur insanlara karşı. Ve böylelikle İslam fıkhı insanlara karşı dini bir kuvvet e, kendisinde oluşmuştur. Çünkü niye dini bir kuvvet kendisinde var? Çünkü Allah'a iman ve İs- e, İslami diğer rükünlerle de sürekli bağlantılı olduğu için. Yani bu hani Allah'a iman ve diğer İslam akidesi rükünleriyle bağlantısı olmayan kanunlar gibi değildir fıkıh. İslam fıkhı tamamen Allah'a imanla bağlı olduğu için ve İslami akide rükünleriyle bağlantılı olduğu için onun ruhi yani dini bir kuvveti vardır insanlara karşı. Niye? E çünkü li'ennehu, çünkü o, o fıkıh, yani İslam fıkhı, li'enne o İslam fıkhı ahkamun şer'iyyetun. Çünkü İslam fıkhı şer'i hükümlerdir. Şer'i hükümlerdir. Yani dinde var olan hükümlerdir. O şer'i hükümler ki hani mesela farz, haram, helal, sünnet, mubah, şart, eda, kaza, bunlar hep şer'i hükümlerdir. Çünkü İslam fıkhı şer'i hükümlerdir. O şer'i hükümler ki sadiratun anillahi teala. Allah'tan, Allahu Teala'dan meydana gelen, Allah tarafından, Allah tarafından meydana gelen şer'i hükümlerdir. İşte İslam fıkhının niye dini bir kuvveti vardır? Çünkü İslam dini Allah tarafından meydana gelen şer'i hükümlerdir.
O şer'i hükümlerin diğer bir sıfatı ki mucibetun, gerektiriyorlar li taatihi, Allah'a dönüyor. Allah'a itaat etmeyi ve ridahi ve ridahu ve onun rızasını kazanmayı gerektiriyor. O şer'i hükümler ki Allah tarafından meydana gelmişler ve o şer'i hükümler ki Allah'a itaat etmeyi ve Allah'ın rızasını kazanmayı gerektiriyor. İşte e, İslam fıkhı bu şer'i hükümler olduğu için onda insanlara karşı dini bir kuvvet vardır. Ruhi bir kuvvet vardır yani. Ve fi muhalefetiha, oha ahkam-ı şer'iye dönüyor. Bu şer'i hükümlere muhalefet etmekte vardır. Ne vardır? Hataru gadabihi ve sahatihi. Hataru tehlikesi, gadabihi Allah'ın öfkesini, Allah'ın öfkesi, böyle bir tehlike var yani. Eğer biz bu şer'i hükümlere muhalif davranırsak Allah'ın öfkesine maruz kalabiliriz tehlikesi var. O sahat, o da öfke, o da gadab. O yüzden Allah'ın belirlediği bu şer'i hükümlere karşı çıkmamamız lazım, muhalif olmamamız lazım. Ve fi muhalefetiha, o şer'i hükümlere Allah tarafından e, meydana gelmiş Allah'ın e, koyduğu o kurallara, o kanunlara muhalif olmakta e, Allah'ın gazabını, e, gazabına maruz kalma tehlikesi vardır. وَلَيْسَتْ أَحْكَامًا قَانُونِيَّةً مُجَرَّدَةً. Bu kurallar, bu şer'i kurallar, bu Allah'ın koyduğu kurallar öyle kurallar değildir. Yani şu söyleyeceğimiz tarzda kurallar değil. Leyset ahkamen, yani hükümler değiller. Kanuniyeten, kanuni hükümler değil ki mücerredeten, böyle mücerred sadece kural tarzında değiller bunlar. Bunlar öyle sadece kural olsun diye getirilmiş kurallar değildir yani. Öyle mücerred arındırılmış, yani Allah'a imandan arındırılmış kurallar değil bunlar. Yani öyle bir kurallar ki la yuş'irul insanu, insan e, bildirmiyor leha o kurallar için birabitin. İnsan o kurallar için la yeş'uru, aslında la yeş'uru, evet. La yeş'uru, yani hissetmiyor el insanu. İnsan hissetmiyor leha o bu kurallar, bu kanunlar için hissetmiyor. Birabitin, bir bağ insan hissetmiyor. Bunlar öyle kurallar değil. Ama bak bu şer'i hükümlerde bir bağ var. İnsan kendisiyle Rabbi arasında bir bağ hissediyor. Aralarında bir bağ var. Ama bunlar öyle kurallar ki hani e, insan e, o kurallarla e, Rabbi arasında bir bağ hissetmiyor. Bunlar öyle değiller yani. La yeş'uru, bu hükümler ki, bu kanunlar ki la yeş'uru, hissetmiyor el insanu, insanoğlu hissetmiyor. Leha, bu kurallar için Hissetmiyor bu kurallardan dolayı. Leha bu kanun, bu kanunlardan, kurallardan dolayı insanoğlu hissetmiyor bir rabitin, bir bağ. O bağ ki yerbituha fi damirihi. O kuralları bağlıyor, o bağ, o kur, bağlıyor. Ha o kuralları fi damiri insanın kalbine. İnsanın kalbinde bağladığı, hani bu kuralı kalbinde böyle bağladığı, illa ki bu kanunlara uymak zorunda kendini hissettiği bir bağ yoktur yani ha. Ev yasiluha, o yasilu damirinin rabıtası. O bağ ki insanı ulaştırıyor. Pardon, yasiluha o hükümleri, kanunları ulaştırıyor bi haliki Rabbine. Yani Rabbine ulaştıracak, e, Rabbine o ulaşmayı sağlayacak bir bağ insan hissetmiyor böyle bir bağ. Bu mücerret kanunlardan. Ama şer'i kanunlarda ise insan kendisini Rabbine ulaştıran bir bağ var bunlarda. Ondan sonra insan kalbinde sürekli bunlarla bağlantı içinde kendini hissediyor. Bunlara uymak mecburiyetinden kendini hissediyor. Böylelikle hem dünya hem ahirette kendisine zarar veren her türlü şeylerden uzak durmuş oluyor. Kâle Teala, Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Yani bu konu hakkında illa ki hani Allah Allah'ın belirlediği kanunlara uymak hakkında. Fela ve rabbike, yani Rabbine e, yemin ederim ki evet, la yu'minune, iman etmiş olmazlar. Hatta o kimseler iman etmiş olmazlar. Hatta ta ki yuhakkimuke. Allah Teala burada peygamberimize hitap ediyor. Hatta yuhakkimuke, yani e, yec'al yani yec'aluke hakemen beynehum fi cemii umurihim yani ha. Hatta yuhakkimuke ey ey cealuke hakemen yani hakimen beynehum fi cemii umurihim. Yani tüm işlerinde seni kendi aralarında hakim kılmadıkları sürece iman etmiş olmazlar. İman etmiş olmaları için bütün işlerinde seni ne yapmaları lazım? Kendi aralarında hakim yani hakem yapmaları lazım. Hatta yuhakimuke, seni ta ki hakem kılmayana kadar fima o şeydeki şecere beynehum yani ihtalafe beynehum. Yani fima ihtalafe beynehum anlamında. Kendi aralarında ihtilafa e, düştükleri konularda seni hakem kılmadıkları sürece iman etmiş olmazlar. Yani ihtilafa düştüğü tüm konularda ya Muhammed Aleyhisselam seni kendi aralarında hakem kılmaları gerekir ki iman etmiş olsunlar. Sümme, işte bu sümme mukadder bir şeye atıftır. Yani e, yani fetakdiye beynehum ve fetahkume beynehum, sen onlara hüküm verirsin. O sen onların arasında hüküm verirsin, seni hakem kılarlar, hüküm verirsin. O sümme daha sonra la yecidu fi enfusihim yani fi kulubihim, kalplerinde bulmazlar haracen yani şekken, şek bulmazlar mimma kadayte yani min kadaike. Yani sen o verdiğin hükümden bir şüphe duymazlar kalplerinde.
İşte onlar ihtilafa düştükleri kendi aralarında ihtilafa düştüğü konularda seni hakem kılıp ve verdiğin hükümden şüphe duymadıkları sürece iman etmiş olmazlar. İman etmiş olmaları için ihtilafa düştükleri konularda seni hakem kılmaları gerekiyor ve sen onlar arasında hüküm verdikten sonra da o hükümden şüphe duymamaları gerekir. Ve yusellimu teslima, tam bir teslimiyet de göstermeleri gerekiyor. Atıftır la yecidü, e, la e, şey atıftır. Ha, yuhakkimu atıftır. Yani hatta yusellimu teslima, yani tam bir teslimiyet de göstermeleri gerekir. Ey yenkadu li emrike, yani senin emrine boyun eğ, eğdiklerinde o zaman işte kamil anlamda iman etmiş olurlar yani. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şumulul fıkhil İslami li kulli ma yahtaju ileyhin nas.